Arkadaşlar merhaba, ben Sudenur Yıldız, Pertevniyal Lisesi yüz kırk altıncı dönem mezunuyum. Şu anda Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencisiyim. Size lise tercihi yaparken farklı bir bakış açısı kazandıracak bazı şeylerden bahsedeceğim. Zamanla göreceksiniz ki başarılı olduğunuzda, iyi üniversitelere girdiğinizde insanlar hep hangi liseden mezun olduğunuzu soracaklar. Hatta okuduğunuz lise kariyer hayatınızda okuduğunuz üniversiteden bile daha önemli olacak. Bilim, kültür, sanat dünyasındaki pek çok insanın pertevniyal mezunu olduğunu ve pertevniyal mezunlarının birbirine tutkuyla bağlı olduğunu göreceksiniz. Zaten Pertevniyal Lisesi gerek sosyal kulüpleriyle, gerek ulusal ve uluslararası başarılarıyla, gerek tıp, hukuk, mühendislik gibi üst düzey üniversite kazandırmalarıyla sizi hep gururlandıracak. Ben okurken ve istediğim üniversiteyi kazanırken Türkiye çapında tanınmış okulum, değerli öğretmenlerim ve başarılı arkadaşlarım sayesinde zorlanmadım. Okulumuzun düzenlemiş olduğu ücretsiz, kendi öğretmenlerimizin vermiş olduğu kurslar sayesinde dershaneye bile gitmeden istediğim sonucu elde etmiş oldum. Biz marka değeri yüksek okulumuz, değerli öğretmenlerimiz, başarılı öğrencilerimiz ve dünyanın her yerinde karşılaşabileceğiniz pertevniyal mezunlarıyla büyük bir aileyiz. Sizi de bu aileye bekleriz.